Güçlü sesi ve sahne performansının dışında açıklamalarıyla da adından sıkça söz ettirmeyi başaran Aleyna Tilki, geçtiğimiz ay Amerikan müzik dergisi Billboard'a röportaj vermiş, ardından 3 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından odasında iç çamaşırlarıyla objektif karşısına geçtiği bir pozunu yayınlamıştı. Sizin ilgi alanınız benim iç çamaşırım. Ünlü şarkıcı, yayınladığı karelere takipçilerinden gelen tepkilere ise şu cevabı vermişti: Selda Bağcan ve Aleyna Tilki yanıtı. Herkes o fotoğrafı konuştu. Daha sonra yazdıklarına açıklık getiren şarkıcı, sosyal medyada sosyal deneyler yapıyorum. 2 gün önce Billboard'a röportaj veren ilk insan ben oldum. Bu benim için çok heyecanlıydı. Hayallerinin peşinden giden kadınlarla röportaj yapmak istemişler ve beni seçtiler. Benim için çok onur verici bir şeydi. Ertesi günde fotoğraf paylaştım. Herkes o fotoğrafı konuştu ama kimse Billboard'a verdiğim röportajı, anlattığım şeyleri konuşmadı. Öyle olunca ben de gerçekleri söylemek zorunda kaldım. Toplum benimle alakalı olduğu sürece ben de toplumla alakalı konuşmaya devam edeceğim. Toplum hakkında analizlerimi de paylaşmaya devam edeceğim. Psikolog değilim ama böyle bir yeteneğim var şeklinde konuşmuştu. Güzel sürprizlerim olacak. Aleyna Tilki, önceki gün bir AVM'de objektiflere takıldı. Yoğun bir tempoda çalıştığını belirten 22 yaşındaki şarkıcı, iki yeni albüm hazırlığında olduğunu söyledi. Şu sıralar Türkçe albüm için stüdyodayım, sona yaklaştık. Bu albüm biter bitmez yurt dışında İngilizce şarkı albümü için stüdyoya gireceğim. Sinan Akçıl'dan Aleyna Tilki açıklaması. Farklı sürprizleri olduğunu dile getiren ünlü popçu, yine yurt dışı için birbirinden farklı, güzel sürprizlerimiz olacak. Gerçekten şu sıralar hem yurt içi hem de yurt dışı çok yoğun bir programda çalışıyoruz ekip olarak. Ama finalde çok güzel olacak dedi. Bazen bikini olabilir, bazen iç çamaşırı olabilir. Aleyna Tilki, son dönemin çok konuşulan konularından olan sahne kıyafetleriyle ilgili, ben kendimi nasıl rahat ve natürel hissediyorsam öyle giyinmeyi tercih ediyorum. Bu bazen bir bikini olabilir, bazen bir iç çamaşırı olabilir, bazen de ışıltılı bir elbise olabilir. Önemli olan benim kendimi nasıl rahat ve natürel hissettiğimdir. Bu konuda ben böyle düşünüyor ve davranıyorum açıklamasında bulundu. Aleyna Tilki yaylada silahla ateş etti.